Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada treni kaçırmak. Rüya sahibinin bütün çabalarına rağmen işleri yoluna sokmayı başaramayacağına işaret eder. Ne yazık ki rüyada trene yetişemediğini görmek, kişinin verdiği tüm emeklerin yakın gelecekte bir fayda sağlamak yerine daha büyük zararlara sebep olacağına işaret eder. Rüya sahibi sağlık açısından sıkıntılı bir süreç içerisine girebilir. Ayrıca rüya sahibi, sevdiği bir insanla yaşadığı tatsızlığı sona erdirmek için geç kalmış olabilir. Bu durum sosyal anlamda yalnızlık çekmesine neden olabilir. Tüm bunlara ek olarak rüya sahibinin gerçekleşmesini istediği hedeflerin gerçekleşmesi imkansız hale gelebilir ve bir takım pişmanlıklar yaşanabilir. Ayrıca kişi rüyasında treni başka birisinin kaçırdığını görüyorsa, bu durum rüya sahibinin yaşananlardan ders çıkardığına ve geçmişte yaptığı hataları bir daha tekrarlamayacağına işaret eder. Dolayısıyla kişi artık daha temkinli davranan, anlayışlı biri haline gelecektir.